Stratcom Talks programımıza hoş geldiniz.
VoiceOver adlandırılan.
Establish a film with
Stratcom Talks programımızın bu bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde bizimle birlikte olan İltica ve Göç Araştırmaları Merkezi İGAM'ın başkanı Metin Çorabatır Beyefendi ile birlikteyiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Nasılsınız diyerek başlayalım.
İyiyiz.
Kariyer hayatınızda göç ve mültecilik üzerine daha çok yoğunlaşmışsınız. Ben bu merakınızla başlamak istiyorum. Yani eğitim hayatından başlayan bir süreç mi bu? Nasıl bu alana yöneldiniz?
Maalesef Türkiye'deki eğitimde bu iltica, göç, mülteci hukuku fazla yer almıyor. Türkiye biliyorsunuz en fazla mülteci barındıran ülkelerden birisi, hatta o ülkeydi. Ama eğitim üniversite düzeyinde bu alanda bir fazla bölüm yok. Benim şöyle, ben siyaset bilimi okudum Boğaziçi Üniversitesi'nde. Master, doktora çalışmalarımı da orada devam ettim. Hiç karşıma çıkmamıştı teorik olarak. Daha sonra gazeteciliğe başladım. Daha çok da dış haberler, diplomasi muhabirliği yaptım. O çerçevede dünyanın belli sıcak yerlerine gitmiştim. İşte Sudan, Filistin, Afganistan, mülteci olaylarının yaşandığı yerlerde. Şimdi geriye baktığımda keşke bugünkü bilgimle gidip o haberleri yazsaydım diyorum. Neticede böyle bir aşinalığım vardı konuya ama biliyorsunuz Türk basında insanlar sık sık işsizle kalıyorlar. Bir dönem Ankara'da işsiz kaldığım bir dönemdi ve tercüme yaparak ailemi geçindirmeye çalışırken eşim bir gazete ilanı buldu, gösterdi. İşte bir Birleşmiş Milletler Örgütü dış ilişkiler yetkilisi arıyor. Baktım, o zamana kadar birçok işsiz bir gazeteci olarak başvurular yapmak istediğim iş yerleri vardı, ilanlar vardı ama hep yaş haddi vardı. Yaşım da belli bir yaşı otuz beşi geçmişti, engeldi o. Bu ilanda böyle bir şey olmadı. Başvurdum, aldılar beni. Bu dediğim bin dokuz yüz doksan beş yılı, bu Bosna Savaşı'nın ve mülteci olayının yoğun olduğu bir dönem. Oradan iki bin on üçe kadar aktif bir şekilde Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin basın sözcüsü ve Dış Haberler Müdürlüğü'nü yaptım. Öyle girdik. Yani bir daha önce mülteci olaylarıyla değişik dokunduğum oldu gazeteci olarak. Ama profesyonel olarak bu alanda ilk bin dokuz yüz doksan beşten bu yana başladım. Doktora çalışmalarımı tezi de bu alana kaydırdım.
Peki hocam, Türkiye'deki mülteci politikalarının gelişimiyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Türkiye her şeyden önce hep böyle klasik bir söz var. Doğu, Batı, Kuzey, Güney arasında coğrafi olarak bir köprü. Kültürel olarak da öyle. Büyük Suriye krizinden önce de çok sayıda mülteci akınları oldu. Bireysel mülteci başvuruları oldu. Türkiye'nin daha önce bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'ni kabul etti. Bu alandaki çalışmalar, hukuki çalışmaların bir parçası olmak istedi. Fakat işte mevzuatında bazı kendi tercihi olan coğrafi kısıtlamayla devam ediyordu. Avrupa dışından gelenlere mülteci statüsü vermiyordu. Belki onun da etkisiyle Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin ısındığı, düzgün olduğu dönemlerde Avrupa Birliği'nin ev ödevlerinden birisi bir yasa çıkartmak, bir kurum kurmak gibi bazı ön koşulları vardı. Türkiye bu konuda iki bin beşten itibaren ciddi adımlar atmaya başladı. Onun sonucunda bu uzun süren bir süreç sonunda iki bin on üçte parlamentomuz oy birliğiyle ilk yasamızı, Yabancılar ve Uluslararası Koruma Yasası'nı kabul etti. Bu yasa tamamen yürürlüğe de bir yıl sonra geçti, iki bin on dörtte geçti. Böylece bir yasamız ve bu yasanın kurduğu Göç İdaresi Genel Müdürlüğü önce, sonra başkanlığa çevrildi. Bir önemli adım yaşadık. Fakat daha yasa yürürlüğe girmeden, o hazırlıklar sürerken de Türkiye daha önce de karşılaşmıştı ama hepsinden daha sayıca büyük bir göç hareketiyle karşı karşıya kaldı. İşte iki bin on birden itibaren Suriyeli mülteciler ülkemize gelmeye başladılar. Türkiye burada uluslararası toplumun da takdirini kazanacak şekilde açık kapı politikası güttü. Birçok insan işte niye açık kapı politikası güttü diye siyasi eleştiri yapmasına rağmen bu Türkiye'nin yapması gereken hem kendi gelenekleri hem de uluslararası yükümlülükleri açısından uygulaması gereken doğru bir politikaydı. Savaştan ve zulümden kaçan insanları topraklarına aldı. Tabii bu kriz kimsenin beklemediği şekilde uzun sürdü. Burada Türkiye olarak hem devlet kurumları, kamu kurumları, sivil toplum, akademi çok dersler de aldık. Sonucunda yine beklenmedik bir şekilde de Esad'ın devrilmesiyle yeni bir aşamaya geldik. Bu arada hem mülteciler korundukları için, Türkiye'de daha güvenli bir ortamda kaldıkları için sadece Suriyeliler değil, diğer mülteciler de var başka ülkelerden gelen, Afganistan'dan, İran'dan, Irak'tan, Afrika ülkelerinden.
Hatta Ukrayna'dan, Rusya'dan gelenler de var. Ama mevzuatımızda bazı eksiklikler var. Yeni yasa yapılmış olmasına rağmen. Özellikle Suriyeliler açısından baktığımızda da zorluklar da çektiler. İşte çalışma hakları yoktu. Mülteci olarak kabul edilmedikleri için geçici koruma altına alındılar iki bin on dörtte. Temel hakları, statüleri biraz böyle fazla belirgin bir statü değildi. Onun için çoğu düzensiz olarak kayıt dışı çalışmak zorunda kaldılar. Türkiye sağlık konusunda başarılı bir adım attı. Bütün mültecilerin sağlık e, hizmetlerini kamu hastanelerinde e, karşıladı. Onun dışında eğitim konusunda büyük fedakarlıklar yaptı. Ama mesela çalışma hakkı, diğer bazı hakları elli bir Cenevre Sözleşmesi'ne taraftarı olduğumuz, tarafı olduğumuz sözleşmenin gerektirdiği bazı hakları o coğrafi kısıtlama nedeniyle kaldırmadı. Bu çerçevede baktığımızda acılar da çekildi, zorluklar da çekildi. Olay bir de çok başından itibaren iki bin on birde ilk mültecilerin gelmesiyle birlikte iktidarla muhalefet arasında siyasileşti. Halbuki bu alanın siyaset dışı insani bir alan olması lazım. O özellikle bu son bir iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte yaşadığımız seçimler sırasında iyice ayyuka çıktı. Nefret söylemi, xenofobik davranışlar, sokakta şiddete, istenmedik olaylara dönüştü ve maalesef o açık kapı ve fedakarlık yaparak ev sahipliği yaptığımız insanların çoğunu da çok mutlu edemedik. Şimdi onlar geri dönmeyi ciddi bir şekilde düşünüyorlar. Esad'ın devrilmesi çok büyük bir sevinç yarattı. Sadece Türkiye'deki mülteciler için değil, bütün dünyadaki Almanya, İsveç'te dahil, Ürdün, Lübnan, Irak, Mısır gibi ülkelerde de yaşayan mülteciler için büyük bir mutluluk ve heyecan yarattı. Ama tabii geri dönmek için de şu anda belirsizlikler var. Yeni Suriye'nin nasıl kurulacağına dair. Ama yine de her gün belli sayıda insan sınırlarımızdan Suriye'ye dönüyor. Hükümet güzel bir adım attı. Temmuz ayına kadar gidip keşif yapıp dönmelerine üç kez izin verdi. Eşyalarını götürme konusunda arabaları da dahil imkan sağladı. Bunlar pozitif adımlar. Ama belirsizlikler hem Suriye'de devam ediyor hem de bu geri dönüş kitle halinde olmayacak. Bir zamana, Suriye'deki gelişmelere bağlı olarak bir zamana yayılacak. O zaman çerçevesinde de burada kalacakların ya bu iki bin on dört tarihli geçici koruma yönetmeliğinin koruması altında kalmaları veyahut da eğer o kaldırılacaksa bir an evvel onun yerine yeni bir koruma sisteminin ikame edilmesi gerekiyor. Bu da yabancılar yasasında da alternatif imkanlarımız var.
Medyanın mültecilerle ilgili rolü ve sorumluluğu ne olduğunu düşünüyorsunuz? Yanlış algılarla, dezenformasyonlarla nasıl mücadele edilmeli sizce?
Medyanın çok önemli rolü var. Çünkü kamuoyunu oluşturan en önemli araç hem ana akım medya hem de sosyal medya olarak baktığımızda medyanın burada objektif olması lazım. Medyanın insan hakları temelli habercilik yapması lazım. Bir mülteci ile Türk vatandaşı arasında herhangi bir uyumsuzluk, çatışma olduğu zaman adil olarak ve objektif olarak konuya yaklaşması lazım. Türk medyası bu konuda bir ölçüde siyasileşmenin kurbanı oldu. Herkesi kastetmiyorum. Çok mülteci destekli, halk temelli yazı yazan, haber veren medya kurumları ve gazeteciler de var. Ama genelde bu demin bahsettiğim xenofobia, nefret söyleminde bunun yaygınlaşmasında medyanın da olumsuz bir tavrı oldu. Bunun temelinde de bu alanın bilinmemesi, sadece medya değil, siyasilerimiz tarafından da uluslararası hukuk konusunda fazla bir bilgi yok. Dediğim gibi en başta üniversitelerde böyle bir ders yok. Mültecilerin gelip geçtiği veya burada kaldığı bir ülke olmamıza rağmen bu konuda uzmanlığımız yok fazla. Dolayısıyla medyadaki arkadaşlar da duyduklarını yazıyorlar. Daha çok fazla araştırmadan yazıyorlar. Yine başta dediğim gibi ben gazetecilik yaparken, gittiğim birçok mülteci olayına bakarken bu konuyu bilmeden yapıyordum. Şimdi hem Birleşmiş Milletler'deki basın sözcülüğü sırasında, şimdi de e, sivil toplumda yine medyadan arkadaşlar sorular soruyorlar. Ama ben onlara zemin hazırlıyorum, pas veriyorum doğru soruyu sormaları için. Konu bilinmiyor maalesef. Bu da dezenformasyonun etkili olmasına yol açıyor. Çünkü yine de kamuoyunu bilgilendiren temel araçlar ana akım medya ve onun bir devamı olan sosyal medya.
S T K'lar ve medya arasında bu konuda nasıl bir işbirliği sağlanabilir sizce? Dezenformasyonla mücadele anlamında.
İşbirliği kendisi kavram olarak çok önemli.
Biz bu konuda bir Avrupa Birliği projesi yapmıştık. Sivil toplum ve medya mülteci hakları için el ele diye. Medyanın bilgilendirilmesi lazım. Hem sivil toplumun medyaya ihtiyacı var. Yaptıkları güzel örnekleri medya kanalıyla duyurması lazım. Mülteci başarı örneklerini medya kanalıyla, kamuoyuyla paylaşması lazım ki empati, sempati yaratılsın. Medyanın da bu konuda alıcı olması lazım. Ancak bir kriz, bir kavga, bir çatışma olduğu zaman veyahut da siyasi söylemin tam böyle ateşli ortamına düştüğü zaman bu konuda medya haber yapıyor. Olumlu şeylere medya çöpe atıyor gelen haberleri. Bu haber değeri görmüyor. Ancak dediğim gibi bir kriz olduğu zaman yaşıyor. Eğer daha iyi bilinçlendirilse medyamız çok daha güzel olur. O bilinçlendirmeyi de işte Göç İdaresi'nin çabaları var bilgi paylaşma falan konusunda ama temel bilinçlendirme ve işbirliğinin ajanları, aktörleri bu alanda çalışan sivil toplum kuruluşlarıyla medya arasında olması lazım. Eğitimlerle, ortak e, projelerle, işte gidip mültecilerle buluşma. Şunu söyleyeyim, ben yıllarca bu alandayım. Bir zamanlar daha bu Suriye krizi yokken Mülteciler Yüksek Komiserliği özellikle Irak'taki mültecilerin İran sınırından, Van üzerinden Türkiye'ye geldiklerini görüyordu ve Van'da bir sıkışma olduğu için de Van'da bir ofis açtı. Van'daki bir yerel gazete, etkili bir gazete, Birleşmiş Milletler'e ve mültecilere bir kampanya açtı. Kampanyanın esası şuydu: siz Mülteciler Yüksek Komiserliği olarak burada ofis açtınız, mülteciler buraya geldi. Halbuki ilişki tam tersiydi. Epey bir görüştük. Genel yayın müdürüyle, sahibiyle falan konuştuk. Önce çok sertti. Sonra mültecilerle de tanıştık. Yüz yüze temas, insanlara dokunma, olayı anlama, insanların tavırlarını değiştiriyor ve bu gazete zaman içinde çok da uzun olmayan işte beş altı yedi ay içinde Van'daki mültecilerin, sığınmacıların en büyük savunucusu oldu. Sorun burada. Yani olayı tanımak, uluslararası hukuku referans alarak haber yazmak, bilerek yazmak, bir de mümkün olduğu kadar insan temelli yaklaşmak. İnsanlarla konuştuğunuz zaman, biz bunu muhalefet partisi üst düzey yetkililerle de yapıyoruz. Bir grup mültecimizi onlarla tanıştırıyoruz. Kamuoyunda daha sert tavırlarıyla bilinen sayın milletvekilleri veyahut da parti yetkilileri böyle üç dört genç mülteciyle konuştuktan sonra Ya senin işini halledim demeye başlıyorlar. Yani bu tür işbirlikleri hem daha mikro düzeyde hem de daha teorik düzeyde yoğunlaştırılmalı.
Peki son soru olarak şunu sormak istiyorum. Genç nesillere özellikle göç ve mültecilikle alakalı farkındalık oluşturmak için nasıl adımlar atmalıyız?
Ben Birleşmiş Milletler'de çalışırken de başka sivil toplum kuruluşlarında da bizim İGAM'da da görüyoruz ki üniversitelerimizde büyük bir talep var. Özellikle uluslararası ilişkiler bölümlerinde okuyan, siyaset okuyan, hukuk okuyan öğrenciler öğrenmek istiyorlar. Büyük bir talep var ve daha insani açıdan yaklaşan gençler geliyor. Alan açmalıyız gençlere. Bir de üniversitelere gidip daha çok konuşmalıyız. Bunu yapıyoruz değişik üniversitelerle, o alandaki hocalar davet ediyorlar. Ve onlara sadece bunun insani boyutunu değil, bir kariyer boyutunda olduğunu göstermemiz lazım. Maalesef Türkiye'de bilgi birikimi çok az. Uluslararası tartışmaya, uluslararası hukuka Türk akademisyenlerin, Türk bilim adamlarının katkısı çok az. Çok daha fazla olması lazım Türkiye gibi bir ülkenin. E, bu konuda onlara hem Birleşmiş Milletler örgütlerinde, sivil toplumda, uluslararası sivil toplum kuruluşlarında, göç idaresinde veya akademide bu alana eğildikleri takdirde onları güzel bir uluslararası kariyerin beklediğini de göstermemiz, söylememiz lazım. Ve de onların tabii en önemlisi insani duygularına, hak temelli yapılarına, psikolojik yapılarına hitap edersek insanlar geliyor ve o gelenlerin de bilgi eksikliğini dolduracak mekanizmaları bulmamız lazım.
Çok teşekkür ederim. Bugünkü bölümümüzde İltica ve Göç Araştırmaları Merkezi Derneği Başkanı Sayın Metin Çorabatır Beyefendi ile birlikteydik. Kendisiyle çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Umarım kendisi de keyif almıştır.
Çok keyif aldım. Sorularınız çok güzeldi. Çok teşekkürler ilginize.
Biz teşekkür ederiz. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İnşallah.
VoiceOver adlandırma. We establish a few languages to.